Abdullah bin Salih radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kardeşlerim hadis çok değerli bir hadis. Hepsi değerli de bazıları böyle hazineler vardır ya içinde tutabileceğin. Efendimiz diyor ki, Ma utiye ahadun erba'aten, bir kula, bir kimseye dört şey verilirse, femena'a erba'ah, dört şeyden mahrum bırakılmaz. Dört şey var. Cenab-ı Hak bu dört şeyi ihsan ederse, bu dört kapıdan bizi sokarsa, o yola girmenin neticesinde dört şey daha veriliyor ki o dört şeyden mahrum kalması mümkün değildir diyor. Yani bir yola girdi, o yolun neticesi var. Başka bir yol, onun da bir neticesi var. Mesele o zaman nereye girmek? Yola girmek değil mi? O nimetleri ele geçirmek için. Bakın diyor ki, Ma utiye ahadun eşşükre, kime şükür ihsan edilirse femuni'a ziyade, o kimse ziyadeden mahrum bırakılmaz. Yani ona nimetler ne olur? Artırılır. Kime şükür kapısı açılırsa aslında ona ne kapısı açılıyor? Nimet kapısı açılır ona. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sözünü bir ayetle tescilliyor. Ve diyor ki لِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى يَقُولُ, muhakkak ki Allahu Teala demiştir ki لَاِنْ şekertum, eğer şükrederseniz لَاَزِيدَنَّكُمْ, muhakkak ki size arttırırım, ziyadeleştiririm. Nimetin artmasını isteyen ne yapacak? Şükredecek, şükür kapısından girecek. Kime şükür verilmişse nimetin ziyadeleşmesinden mahrum bırakılmaz o kimse. Ona nimet kapısı açılmış demektir. Geliyor ikincisi. وَمَا اُوتِيَ أَحَدُ dua, kime dua kapısı açılırsa فَمُنِعَ الْاِجَابَةِ, o artık icabetten mahrum bırakılmaz. Yani bir kula dua kapısı açıldığında artık ona icabet kapısı açılmıştır. لِأَنَّ اللّٰهَ يَقُولُ, ve muhakkak ki Allahu Teala demiştir ki, Gafir suresinde geçiyor. Ud'uni estecib lekum. Bana dua edin, icabet edeyim demiştir. Evet kardeşlerim, mesele dua edebilmek, şu elleri açabilmek. Bu da bir nimet ha.
Ama biz ellerimizi açamıyoruz. Aczimizi, fakrımızı hissetmediğimiz için Allah'tan başka herkesten Allah'tan ister gibi istiyoruz yani. Böyle bir huyumuz var. En son çareler tükendi mi işte işimiz Allah'a kaldı diyoruz. Oğlum işin Allah'a kaldıysa elhamdülillah kurtuldun. Arkadaşlar bu Allah şunu anlamayı nasip etsin ha. Bak bir kimseye dua kapısı açılmışsa Cenab-ı Hak ona icabet kapısını açmıştır. Hani üstadımız diyor ya, vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Vermek istediği için sana dua kapısını açtı. Sen istemeyi verdi ki sana. Ne yapıyor? Aslında ne istiyor Rabbimiz? Neyi murad ediyor? Vermeyi murad ediyor. Üçüncüsü, وَمَا اُوتِيَ أَحَدٌ الْاِسْتِغْفَارِ. Kime istiğfar nimeti ihsan edilse, istiğfar kapısı açılsa, ثُمَّ مُنِعَ الْمَغْفِرَةِ, artık o mağfiretten men edilmez. Ne kadar güzel ya. لِأَنَّ اللّٰهَ azze ve celle yegûl. Muhakkak ki aziz ve celil olan Allah buyurmuştur ki, Nuh suresinde geçiyor. فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Rabbinizden mağfiret dileyin. Ve mâ utiye ahadun et-tevbe. Kime tövbe kapısı açılırsa femuni'a takabbul. O kabul edilmekten mahrum bırakılmaz. Ona kabul kapısı da açılmıştır. لِأَنَّ اللّٰهَ azze ve celle yegûl. Aziz ve celil olan Allah buyurmuştur ki وَهُوَ الَّذ۪ي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ. Rabbimiz diyor ki o kullarından tövbeyi kabul edendir. Aldın mı dedim cevabı? Elhamdülillah dedi. Demek ki bir kula tövbe kapısı açılmışsa artık ona ne açılmıştır kardeşlerim? Bağışlama, kabul kapısı açılmıştır. Şimdi bunlar bize kolay zannediliyor. Yani bu şükür kapısından girmek. İki, dua kapısından girmek. İstiğfar kapısından girmek ve tövbe kapısından girmek, değil mi? Ya şükrederim, dua ederim. Öyle değil kardeşlerim. Bu Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır ha. Hususi ihsanıdır. Kime böyle şükür kapısı açıldıysa bakıyorsun zaten nimetler ziyadeleşmeye başlamış. Ama nimet ziyadeleşse de ziyadeleşmese de biz kulluğumuzu arz edecek miyiz? Velev ki Allah şükredin dedi ama nimeti azaltacağım dedi. Şükretmeyecek miyiz? Kardeşler biz kuluz kul. Kula kulluktan başka bir şey yakışmaz. Cenab-ı Hak dua kapısını açmışsa bir kula artık onu kabul edecek demektir. İstediklerini verecek demektir.
Ama biz kardeşlerim, Allah bizi ıslah etsin. Halimizi ıslah etsin. Allah şu kapılardan girmeyi nasip etsin. Bakın, bağışlanmayı istiyorsun. Çok şey istiyorsun. Çok isteklerimiz, arzularımız var. Bağışlanmak istiyor musun? Yolu neymiş? Şu diline istiğfar kelimesi takılıp kalpte böyle pişmanlığın, nedametin belirtileri görülmeye başlıyorsa Allah'a onun için bir daha şükretmek lazım. Niye? Seni o kapıdan sokmuş yani. Demek ki seni affedecek. Çokları giremiyor kardeşlerim. Çokları diyor ki ederim, tövbe ederim diyor. Bugün tövbe edemeyen 350 bin insanı kabrin altına aldılar yani. Bak. Kaç tanesi tövbe edebildi? Bugünler yarın oldu, yarınlar öbür gün oldu. Bir tövbe olmadı yani. Bir istiğfar olmadı. Bir duayla topluyorum. Rabbimiz bize kardeşlerim şükür kapısında daim şükredenlerden eylesin. Ve Rabbimiz bunun neticesinde diyor ki ben onlara şükrettikleri müddetçe nimetlerimi artıracağım. Ve onları men etmeyeceğim diyor. Rabbimiz bizleri dua kapısından ayırmasın. Aczimizi, fakrımızı hissederek o kapıda bir kul gibi o kapıyı çalmayı nasip etsin ki kim o kapıyı çaldıysa, çalmayı nasip ettirdiysem o kula, o kapıyı açacağım demektir dua. Fıtratı insaniye duayı iktiza eder diyor üstadımız. Bak, insanın fıtratı niye ister? Acizsin, fakirsin ya. Ve Cenab-ı Hak da duanız olmasa zaten ne kıymetiniz vardır? İman duayı iktiza ediyor kardeşlerim. Ve üçüncüsü, Rabbimiz bize kardeşlerim halis, hakiki böyle istiğfar edip onun mağfiretine mazhar olmayı nasip etsin. Çünkü ne dedi ayette? Kim فَقُلْتُ اسْتَغْفَرُوا رَبَّكُمْ, Rabbinize istiğfar edin. İnnehu kâne gaffâra. Çünkü o çok gaffardır. Çok mağfiret eder yani. Ve Rabbimiz bize tövbe etmeyi, hakiki tövbe etmeyi nasip etsin kardeşlerim. Ki o tövbe edildiği zaman tövbe edebilmek de bir nimetmiş. Tövbe eden diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kabul edilmekten men edilmez. Kabul edilmekten men edilmez. Yani onun tövbesi kabul edilir. Rabbimiz bizlere ihsan eylesin kardeşler. Bunlar çok kıymetli şeyler. Şükür, dua, istiğfar ve tövbe. Bu dört kapı çok kıymetli yani. Hadis-i şeriften nasibimiz bu olsun. <clears throat>